Değerli konuklarımız, izleyicilerimiz, Gündem Teknoloji'nin bu bölümünde ülkemizde yaz ayları ile beraber birlikte birbiri ardına çıkan orman yangınlarını konuşacağız. Orman yangınlarına karşı erken uyarı teknolojileri ne kadar etkili oluyor? Tüm bunları bu işin uzmanı Kent Dryad Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Çelebican'la beraber masaya yatıracağız. Hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk.
Hasan Bey, şimdi aslında bazı teknolojilerle beraber daha yangın tütsü halindeyken önlenme imkanı olabiliyor. Bunu bakanımız da açıklamasını yaptı. Bunu engelleyen erken uyarı teknolojileri var mı? Bunu uygulayan başarılı ülkeler, modeller var mı? Biraz açalım mı konuyu isterseniz.
Tabii erken uyarı sistemleri orman yangınlarında çok önemli. Çünkü orman yangınının sönmesini sağlamak için çok başta yakalamak lazım. Dolayısıyla bu değindiğimiz konu en hayati hususlardan biri. Orman yangınlarını çok erken yakalayan sistemler var. Bunların içinde en yenisi ve en başarılısı, yeni derken yine 4-5 sene olan bir sistemden bahsediyorum. Bir Alman teknolojisi IoT olarak çalışıyor. Ormandaki gaz değişimini algılayarak yangın çıkma ihtimalini kuvvetlendiği anda GPS noktası anlamında tam koordinatları ilgililere bildiriyor.
Sensör aracılığıyla oluyor ve nesnelerin interneti burada teknoloji olarak altyapıda çalışıyor, değil mi anladım?
Aynen bu şekilde çalışıyor. Ormanlarda bu düşük radyo frekanslı LoRa üzerinden çalışıyor. Böylelikle bir internete, kendi arasındaki haberleşmede bir internete veya başka bir iletişim teknolojisine ihtiyaç duymuyor. Dolayısıyla güneş enerjisiyle de şarj olduğundan hiçbir montajdan sonra herhangi başka hiçbir desteğe pratik olarak ihtiyaç duymadan yaklaşık 10 sene boyunca kurulduktan sonra bu verileri ilgililere anında diyelim o birkaç dakikaya aktarabiliyor.
10 yıl boyunca güneş enerjisiyle çalışıyor. Peki ne kadar sıklıkla? Şimdi orman dediğimizde değil mi? Yüz binlerce ağaçtan bahsediyoruz. Ne kadar aralıklarla bu sensörler yerleştiriliyor ve etkili oluyor?
Şimdi bu da tabii cevaplaması çok önemli olan bir soru. Bunu yaklaşık olarak 3,5-4 hektara bir adet koyduğumuz zaman bu bölgedeki değişimi algılayabiliyoruz. Tabii burada ormanın jeografik yapısı, yani çok engebeli veya düz olması bunu etkiliyor tabii miktarlar, ama bir ortalamayı bu şekilde alabiliriz.
Etkili olur, doğru. Aslında 4 hektara bir tane sensörle bu iş çözümlenebiliyorsa hakikaten, değil mi? Yani kasıtlı yakılmaların dışında, hani benzin dökerek kasıtlı yakılmaların dışında birçok ne kadar önlenme imkanı bu ölçümlenmiş mi?
Şöyle ölçümlenmiş demem gerekir buna.
Bunun demoları yapılmış mı?
Demoları yapılmaktan öte, demoları tabii ki yapılmış. Dünyada birçok ülkede şu anda kullanılıyor. Şimdi buradaki enteresan durum şu. Bizim başarımız değil de başarısızlığımız haber oluyor maalesef. Çünkü hiçbir yerde yangın önlendi diye bir haber duymuyorsunuz ama yangın çıktı diye haber duyuyorsunuz.
Evet.
Bizse birçok yangını birçok ülkede çıkmadan engelliyoruz veya haber veriyoruz. Bu tabii bir haber değeri maalesef taşımıyor. Aslında iyi ki taşımıyor diye de bakabiliriz. Lübnan mesela bu konuda çok fazla yangın yakalayan bizim ürünlerimizde bir ülke. Bunun dışında Avrupa'da böyle Akdeniz kıyısından bakarak gelirsek Portekiz, İspanya, Fransa, İtalya, Sırbistan, Yunanistan, bütün bu ülkeler kullanıyorlar. Bunlarda da yangın çıkmıyor mu? Tabii çıkıyor ama önemli miktarda azaltıyor veya yangının çıktığı andaki müdahale süresini ciddi anlamda kısaltıyor.
Değil mi? Bakanımızın bu yönde açıklaması da olmuştu. Yani tütsü halindeyken değil mi yakalamak, buna müdahale etmek çok daha önemli. Ve o zaman değil mi hani o güney çanağındaki biz maalesef geçtiğimiz aylarda hep orman yangınlarıyla ülkemizin her birçok yanı sarsıldı. Ancak diğer Akdeniz ülkelerinde bunları duymadık. Yani önlenebiliyor. Bunun teknolojisi de var. Burada tabii ki değil mi paydaşlarla beraber organize çalışılması lazım. Erken uyarı teknolojisini biraz daha açabilir misiniz nasıl çalıştığına dair?
Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Ormanda demin de söylemiş olduğumuz gibi yaklaşık 4 hektara bir tane sensör yerleştiriyoruz. Bu sensörler ben kokluyor diye tarif ediyorum. Aslında tabii koklamak değil bu. Havadaki oksijen miktarı azalıp karbondioksit miktarı arttığında veya buna benzer diğer gaz miktarları arttığında burada bir yangın çıkma ihtimali olduğunu anlıyor ve sinyal vermeye başlıyor. Ancak tek bir tane sensörün sinyal vermesiyle biz burada yangın çıktığından emin olamıyoruz. Çünkü orada herhangi başka bir sebepten dolayı da çok basit bir olay da olmuş olabilir. Ama ikinci sensör, üçüncü sensör sinyal verdiğinde ki eğer bir yangına yönelik bir duman söz konusuysa bu ben dakika içinde bir yani saniyeler içerisinde giden bir duman oluyor. Hem yangın çıktığından veya çıkmak üzere olduğundan haberdar oluyoruz. Çünkü arka arkaya yan yana sensörler sinyal veriyor. Ayrıca söndürecek ekiplere çok kıymetli bir bilgi daha veriyoruz. Yangının ne yönde ilerlediğini. Bunu söndürme teknolojisine sahip olan itfaiyemiz veya diğer söndürmeyle görevli personel, ekipler bu bilgiden çok istifade edebiliyorlar ve yangına doğru yönden, doğru şekilde müdahale etmelerini sağlıyor. Bu sensörler Border Gateway dediğimiz, yani biz sınır kapısı diyelim, başka bir cihaza, bu da güneş enerjisiyle çalışıyor. Alçak radyo frekansıyla bu verileri gönderiyor. Bu Border Gateway'de ülkedeki yasalara veya bölgedeki duruma göre ya direkt uyduya ya da sim kart üzerinden yine ilgili kişilerin Bilgisayarlarına, telefonlarına veya işte tablet bilgisayarlarına neresi uygunsa, neresi tanımlandıysa bu verileri gönderip hangi noktada ama gerçekten tam hangi noktada yangın çıkma ihtimali olduğunu veya başlamış olduğunu bildiriyor.
Ben şurada geldi şimdi hayal ediyorum da bu sensörlere belki küçük bir kameralarla hani eğer kasıtlı yapılıyorsa bunların başlatanlarını hani değil mi yakalanması açısından farklı şeyler de yapılabiliyor mu ormanlarda? Kaçak avcılık olsun, diğer sadece yangın için değil.
Şimdi
Hani çünkü eğer elinizde önemli bir sensör, bir teknoloji alet var ve bunu koymuşsunuz, birçok noktada da farklı noktalarda da yararlanabilirsiniz diye düşünüyorum.
kesinlikle biz ormanda bir network kurmuş oluyoruz. Bu kurmuş olduğumuz network'te biz şimdi orman yangınlarına tabii odaklı ve bu şekilde yola çıktığımız için özellikle bunu anlatıyorum ama koyacağımız diğer sensörlerle veya çok amaçlı birkaç sensör içeren cihazlarımızla ormandaki sesleri de dinleyebiliyoruz veya hareketleri de tespit edebiliyoruz. Bu da son kullanıcıların kim olabilir? Ormandaki kaçak avlanma yapanları yakalamak üzere veya kaçak kesim yapan hızar sesini yakalamak üzere olan kişi, personelin direkt anında bilgi sahibi olmasını ve olay yerinde müdahale etmesini sağlayabilecek bir cihaz. Aynı zamanda ormanda panik halinde işte yangın sırası mesela bir örnek diyelim, kaçan insanların veya bir yere toplanan yaban hayvanlarının nerede olduğunu, kurtarılma noktalarını kolaylıkla belirlemesini sağlayan da hareket sensörlerimiz var. Bir kere bu sistemi kurduktan sonra ilaveler yapmak son derece kolay ve mümkün.
Son bir cümleyle almak isterim. Bir ormanı yerine getirmenin maliyetiyle bu ürünün maliyeti arası kıyaslarsak bir cümleyle alalım mı?
Söyleyeyim, bunlar tabii yaklaşık veriler. Verileri de ben internet üzerinden ve devletimizin verdiği verilerden hesaplayarak çıkartıyorum. Ama büyük ölçekte doğrudur. Bir hektar ormanı yerine koymak için harcadığımız para yaklaşık olarak 4000 euro hektar başına. Bizim ise bir hektarı büyük bir orman içerisinde konuştuğumuzda korumak için harcadığımız para ise 100 eurolar civarında kalır. Oranlama işte ortada.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel bilgileri bizlerle paylaştığınız için Sayın Çelebican diyor ve kendisini de uğurlayarak böylelikle bir gündem teknoloji bu haftalık burada noktalarken gelecek hafta yeniden sizlerle birlikte oluncaya dek hoşça kalın.